Uşaklar, bugünkü konumuz çarpışma teorisi. Şimdi tepkimeye giren taneciklerin ürün verebilmesi için öncelikle uygun geometriksel düzlemde çarpışmaları gerekir. Bu türlü çarpışmaya etkin çarpışma denir. Etkin çarpışma. Şimdi etkin çarpışma olabilmesi için dedik, şöyle uygun geometriksel düzlemde çarpışmaları gerekir. Etkin çarpışma sonucunda iç içe girmiş moleküllerden oluşan yüksek enerjili ve kararsız aktifleşmiş kompleks oluşur. Aktifleşmiş kompleks ya ürünleri verir ya da tepkimeye giren maddelere dönüşür. Tepkimeye giren taneciklerin aktif kompleks verebilmeleri için kazanmaları gereken enerjiye ileri aktifleşme enerjisi denir.